Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Among Us'ta arkadaşlar impostor olduk arkadaşlar. Hemen böyle kill almayacağım. İlk başta şuraya böyle bakmış gibi yapıyorum. Arkadaşlar şu an <clears throat> hala bakıyoruz. Ben öylesine baktım. Bu arada videomuza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan şöyle görevimi yaptım. Bir tane sabotajı vereyim hemen. Reaktörü verdim arkadaşlar. Şimdi reaktöre gidersem insanlar güven kazanacak. O yüzden reaktöre gitmem lazım benim arkadaşlar. Gidene kadar zaten yapılacak yani. Süre do- dolur inşallah kazanırız. Yani süre dolursa direkt kiyamadan kazanıyoruz. Hemen şöyle şu an reaktöre gidiyorum arkadaşlar. Tamam, tam reaktöre geldik. Ceset bulundu. Ben kill almamıştım. üç tane impostor var arkadaşlar. Şu an report, şu an pembe report vermiş. Abone olmadıysanız nasıl abone olacağınızı gördünüz zaten. Bir chat'e girdim arkadaşlar. Bizim diğer impostor arkadaşımız report veren impostor yazmış. Şu an impostor var, başka bir kişiye suçluyor. Ben skip verdim arkadaşlar. Ben öylesine skip verdim. Şimdi oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar toplam beş kişi beş kişi skip vermiş. Diğer üç kişi bir impostora vermiş. Şu an üç tane impostor var. Ben hemen şuradaki görevimi yapmış gibi davranıyorum. Reaktör verdim yine. Reaktöre git gitsinler bir. Şu an arkadaşlar ben reaktöre gitmeyeceğim tabii ki de. Bir tane key almam lazım benim. Bir kişiyi öldürmem lazım. Şurada arkada birisine dönüşeyim. Tamam, yanında impostor arkadaşım varmış. Ben korktum. Şimdi bunun yanında tamam, aldık bunu, sıkıntı yok. Ben almadım da diğer impostor arkadaşım aldı. Şimdi şuradan bir kişi gözlerinin önünde almam lazım. Çünkü şey yapmışım. Double kill aldık. İki kişi öldürdük. Şu an double kill aldık. Bence çok iyi gidiyoruz. Şu an gerçekten çok iyi. Tamam, ben şu an dönüşme saniyem dolsun bir. Tamam, ben burada görevimi yaptım. Şimdi gidiyorum. En baştan vent'e bir gir gireyim ben. Şuraya geçeyim. Burada da her yerde kill var. Aha, report verildi. Arkadaşlar report verildi.
Bayağı bir bu tur bayağı bir kişi aldık gerçekten. Yani bu tur toplam üç ya da dört kişi gitti. Double iki yaptık zaten. Suçlamalar yine başladı. Ben Medbay'deydim arkadaşlar. Yani Vent'teydim orada. Sorarlarsa neredesin diye ben Vent, ya Vent ne alaka ya? <laughs> Derdim ki yani ben Medbay'deydim derdim. Öyle bir şey derdim. Şimdi skip vereyim yine. Şu an ben mesela diyelim bir impostora verdim. O beni, ben diyelim bir impostora verdim. Zaten verdiğimiz görünmüyor. Tam diyelim gör, görüldü. O da beni suçlayacak yani. Aramızdan bir kişi veda diyor. Diğer impostorlar bu kişiyi suçluyordu. Giden kişiyi. Hala üç impostor var ve yanlış kişiyi seçtiniz. Biz bu oyunu kazanacağız. Biz kendimize güveniyoruz bence. <coughs> Arkadaşlar reaktör verdim. Reaktöre bastım. Yukarı çıkacağım. Dönüşeceğim. Bu sefer kill'i alacağım gerçekten. Yine aynısı gibi. Tamam, al bunu. Hayır, koruma şeyi varmış. Tamam, kazandık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımız, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarzda içeriklerden daha çok istiyorsanız abone olun ve bay bay.